Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün tahinli kek yapacağız. Hazırlanışına geçiyoruz. üç yumurta ekliyorum şimdi. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Yumurtaları ve şekeri üç dört dakika çırpacağım. Bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da e, tahin ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milimlik klasik su bardaklarından. Çırpmaya devam ediyorum. iki su bardağı un, bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Tekrardan çırpmaya devam ediyorum. Çırpma işlemini bıraktım. Bir çay bardağı küçültülmüş fındık ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Borcamın içine yağlı kağıdı yerleştirdim. Şimdi kek hamurumu döküyorum. Uygun bir kaseye üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. Yarım su bardağı da tahin ekliyorum. <clears throat> Tahin ve şekeri tel çırpıcıyla çırpıyorum. Tahinli şekeri kekin üzerine kaşık kaşık koyuyorum. Ve daha sonra güzelce üzerine yaydıracağım, her tarafına gelecek şekilde. Kaşığın tersiyle kekin üzerini düzenliyorum. Spatula ile de düzenleyebilirsiniz. Biraz üzerine küçültülmüş fındık serpiyorum.
Keki yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde yirmi dakika pişireceğiz. Fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. Arada kontrol edelim. Kekimiz pişti. Yuvarlak bir borcamda pişirdik ve pizza dilimi şeklinde dilimledik. Çok nefis oldu. Tahin severlerin özellikle denemesini tavsiye ediyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videoya vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.